Hı ya, gördün mü şimdi yaptığını? Ben bir şey yapmadım ki, sen yaptın. Ama sen beni korkutmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Öyle mi? Kimsin sen? Ben Hayal. Neva'nın kızıyım. Ha. Ben de Alp'in annesiyim. Hı, öyle mi? Hı. Duyduğuma göre sen hastaymışsın, annem söyle. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun sen? Annem çok yorulmuş. O yüzden ben de ona sürpriz kahvaltı hazırlayacağım. Ne güzel. Ne yapacaksın peki? Peynirli yumurta yapacağım. Ha. Sen peynirli yumurta yapmayı biliyor musun ki? Çok eskiden yapardım. Uzun zamandır yapmıyorum. Ee, önce şurayı bir temizleyelim. Tamam mı? Sonra beraber yaparız. Üstünü şöyle alalım. Merak etme ben peynirli yumurta yapmayı biliyorum. Sen benim dediklerimi yaparsın tamam mı? Anlaştık. Biliyor musun? Ben peynirli yumurtayı çok seviyorum. Alp de çocukluğunda çok severdi. Hmm, öyle mi? O da mı severdi? Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Hı. peki şimdi koyabilir miyim? Geç bile kaldın akıllım koy koş. Tamam koyayım. Şöyle, tamam. Çok güzel, şuralarda biraz Şöyle mi şefim? Ha, nasıl oldu? Biraz daha koş. Kim şöyle, Her tarafa dağıtıyorum. Merhaba Alp Bey. Merhaba günaydın. Günaydın. Nasıl rahat uyudunuz mu gece? Evet. Bir gece geçirdik. Annem nasıl? İyi. Kahvaltı hazırladılar. Dışarıda var. Tamam. Aferin sana. Günaydın. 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 Meleğim, uçan uyandın mı? Oo, çoktan. Biz de size kahvaltı hazırlıyorduk. Öyle mi? Aa, ne güzel çiçekler. Bana mı aldın? Gel bakalım. Teşekkürler. Anneme yok mu? Hayal. Teşekkür ederim Alp Bunlar da sizin için. Söyle bak. mı? 阿娇阿娇。